Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bayağıdır video çekmediğim için bir online kafa topu oynayalım demiştim. Adım Pro8TR. Bana şey gönderebilirsiniz arkadaşlardan. Hemen arkadaşlardan ekleden hemen bana gönderebilirsiniz arkadaşlık isteğini. Bir videoda beraber oynayacağız hepimiz. Yes, gönderenlere oynayacağım. Bugün şey çıkmıştı. Neydi onun adı? Dövüş kulübü çıkmıştı. Bir azıcık dövüş kulübünde atacağım. Şimdi bir girelim bakalım. Az önce alıştırma olsun diye girmiştim ben. Bakalım kim hangi rakibi bulacak. Bakalım. Bir türlü bulmadı ya. Arkadaşlar rakip bulunca ben gelirim. Evet arkadaşlar, rakibi buldu. Adı Murat. Hadi bakalım. Hop, kasıyor. Arkadaşın internetinde bir sorun var galiba. Benim internet çekiyor. Evet, çok güzel. Ama biz vuramıyoruz ki, adam vuruyor. Arkadaşlar dövüş kulübünde de böyle ayağınızla vurunca adam kırmızı oluyor yani. Onu da güzel yapmışlar. Bazen bayılıyor. Ama şu anda yeniliyoruz. Nedense. Berabere. Hop. Hadi gol. Ta nereden attık? Hadi. Ah be. Uy, 4-2. 4-2 yeniyoruz. Çok güzel abişim. Arkadaşlar bu seriye devam etmemi istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Ben bu online kafa topu oyununu çok seviyorum. Her zaman oynuyorum. Yakında kombinimi de değiştireceğim. Çok param olmadığı için. Bir hesabım vardı. Onu da şimdi şifresini unuttum. Adını biliyorum da. O yüzden girmedim. Hem de artık bıktım o hesaptan. Hep o hesapta oynuyordum. <sighs> Şimdi yeni bir hesap kurdum dediğim gibi. Bayağı oldu aslında. Ama kombin değiştiremedim. Bir de videonun sonunda bir şey çark çevirelim. Hatta şimdi bir çarkımızı çevirelim. Bak hep reklam geliyor. Hep reklam geliyor, yeter bak. İzmo. Masomo. Kimse artık. Şu reklamları kaldırın bak. Oyunun tadı çıkmıyor ha.
Adam gibi oyna. Adam gibi oyun kur. Hemen şuradan bir çarkımızı çevirelim bakayım. 9 ya da 10 elmas gelirse muhteşem olur. Bir de şu özellik. Özellikleri çok seviyorum. Çeviremedim, al işte. Hadi 10 tane. Hayır, hayır, gitme. Gitme. Ya bak. Yine masama şey yapmış. O hiç elmas gelmiyor. Hep para, hep para, hep para, hep para. Hayır. Hemen maçımıza geçelim. Bakayım. Ha, lag var azıcık. Hop. Girdim. Bir de Erman. He. O adam flash almış lan. Adam flash almış. Blackberry. Kırmızı. Her neyse. Black kırmızı. Black şey demek lan. Siyah demek. He. İngilizcem çok iyi değildi arkadaşlar. O yüzden çok iyi bir şeyler bilmiyorum. Bu arada yorum atmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Uf, çok zor bir rakip. Gol. Bu da siyah şey galiba. Böğürtlen. Siyah böğürtlen. Oha, adam vuruyor, ben kurtarıyorum anasını. Hayır. Videodayım, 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 videodayım. Hemen şey yapalım. Şunu şöyle kapat. 3-3. Ya bak. Hayır. Kasıyor ya. Ne mesaj geldi. Gol. 6-4 yeniyoruz. Muhteşem. Adam çok zor. Bayağı yani. Hadi gol o. Ah be. Ah, 6-5. Adam yaklaşıyor. Yenilmek istemiyorum. 7-5 oldu. 7-5. Hadi bitir artık hakem. Ya. Yenilmek istemiyorum. Hadi çabuk. Ya.
Yeniliyoruz. Yeniliyoruz. Yenildik ya. Hadi. Ah. Maalesef ama maalesef yenildik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, rakibimizi bulduk ve kombinimi değiştirip geldim. Bence böyle güzel oldu. Hemen maçımıza geçelim. Bu çocuk çok iyi oynayamıyor. Yani bir önceki daha iyi oynuyordu. Ona da yenildik, üzüldüm vallahi. Güzel. Hiç birbirimize gol atamıyoruz nedense. Ah, giriyordu. Neden bu gol yemiyor? Veya ben neden gol yemiyorum? Ne yapmaya çalışıyor? Onu anlamadım. Ya bir gol yemedin kardeş. Aa, gol kendi kalesine. Gol. 2-0. Kadir Sıfırcan. Adamın ismi. Kadircan'mış ama sıfırı koymuş. Çok değişik. Değişik. Maske almış. O şapka 30.000 lira. Hatırladığım kadarıyla 30.000 lira. Hop, aman gol 4-1 4-1. 4-4. Gol. Kapat. Girmesin. Evet, o çok az saniye kalmış lan. Gol. Gol. Ne kadar çabuk bitti. Abi yine mesaj geldi ya. Ah be, kendi kaleme attım. Ama yine de yeniyorum. Adam gol atmaya çalışmıyor. <sighs> Beni öldürmeye çalışıyor. Bayıltmaya. Son maçımız mı olsun? Yok. Ne kadar olursa olsun. Bir tane de rastgele güç mü alsam? Bayağıdır almıyorum. Rastgele güç atacağım. Bir tane. Hadi bakalım.
Buna da şansa göre yeniyor. Eğer şanslı olursanız yeniyorsunuz. Eğer şanslı olmazsanız, ben şu anda şanslı bir şey geldi. Aa dur lan. Gol. Adam bana ters yön verdi. Büyük kale. Kocaman. Kimsin lan? Ya. Al lan sana. Ah! Gol geliyordu. Hop. Hayır. Hop. Hadi. Hadi gol. 3-1. Şu anda güzel. Görünmezlik açtı. Ah. Ah. Direkt de tuttum valla. Gol. 4-2. Muhteşem. Klon açtım. AFK mı lan? AFK iken açacaktım var ya. Ben bir kaleyi koruyayım. Hop. Hop. Aman. Hayır. Hadi. Gol. Ters yön. Al işte. Al işte. Al lan. Ya. Oha. Al lan. Hadi. Yes. GG. Aldık. Aldık. Aldık, elini verdik. Onun eline verdik. Eline. Bir de er meydanı açacağım. Oldu. Bir çantamızı açalım. Hop. 3000 lira. Bir de bu çıktı. Her neyse. Umurumda değil. Bir de er meydanı açacaktım dedim. Er meydanı atalım. İlk kez er meydanına girdim. Belki daha önce girmişimdir. Hatırlamıyorum. Bu da dövüş kulübü gibi bir şey. Bilmeyen varsa. O dövüş kulübünde de özellik yok ama onda vuruyorsun.
Arkadaşlar ben rakip bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, rakip 510. İnşallah kazanırız. Ben daha önce böyle 200. adamı almıştım. Amatörde oynuyordum. O zaman eziktim. Hapşurdum ya. Görme. Gol. İlk golü yazarım. Zaten hep ilk golü ben yazıyorum. Ne yapıyorsun? Kardeş. Bize öyle goller işlemez. Bak o taktiği biliyorum. O taktiği biliyorum. Aslında var ya, salacaktım. 2-0 bitecekti maç. 3-0. Bu maç bende, vermem. Vermem. Bana ne, vermeyeceğim. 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 Benim değil mi? Vermeyeceğim. Oha lan, alıyor. Var ya, bu kötü oynuyor. Çok kötü. Çok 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 kötü oynuyor. 500'lerde oynamasına göre. Hayır. 3-3. Sıkıntı. Vuramıyorum ki. Vuramıyorum. Hadi. Hadi. Hayır. Ah! Hadi. Hadi. Girsin artık, lag var. Ya lagdan yenildim ya. Lag var ya. Lagdan ya. Sen de bir git. Allah'ım ya. Hep lagdan yeniliyorum zaten. Lag lag lag. Lag lag lag. Arkadaşlar bu videoda kaç tane yendim, kaç tane yenildim bilmiyorum. Bakalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.